Merhaba sevgili seyirciler, iyi günler diliyoruz. T R T bir ekranlarına, İyi Fikir programına hoş geldiniz. Bugün programımızda hiç vakit kaybetmeden sizlerden kaç zamandır e, istenilen bir konu vardı. Evvelden işlemiştik, Nuray Karpuzcu'yu hatırlarsınız. Kendisi hem yazar, eski yoğun bakım hemşiresi, e, hacamat, sülük, kupa terapisi, bu konularda da uzmanlaşmış bir isim. Ve dedik ki hani yayında bahsetmiştiniz ya Nuray Hanım, yüze de kupa uygulanıyor. Acaba yüze hangi konularda, hangi bölgelerine uygulanıyor? Bize ne olur canlı yayında bir gösterir misiniz? Çünkü biz özellikle hanımlar konuyla ilgileniyoruz ama emin olun meselenin erkekleri ilgilendiren tarafı da var. O yüzden canlı yayında hem bunu yapacağız hem daha fazlası ve tabii ki sizlerden gelen sorular. Nuray Karpuzcu geliyor.
Merhabalar Pelin Hanımcığım, nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederim. Biz tabii yayınlarda böyle sizli bizli nasılsınız efendim falan filan.
Konuşuyoruz, evet.
Geçtiğimiz günlerde ben de geldim ve e, hacamat uyguladık. Çok da iyi geldi. Teşekkür ediyorum. Hafiflemiş hissettim kendimi.
Ben teşekkür ederim. Ee, en azından siz de deneyimlerinizi paylaşmış olursunuz. Çünkü genelde birçok insanda e, korku var. E, neden korkuyorlar onu da bilmiyorum. E, bir tedirginlik var ama hiç öyle korkulacak bir şey değil, değil mi?
Evet, kesinlikle. Ben de kendi kişisel tecrübemi paylaşabilirim canlı yayında. Bundan da bahsedelim. Seyircilerimizin de merak ettiği hususlar var. E, yüze uygulama yapacağız.
Yüze uygulama yapacağız. Aslında bu alan o kadar o kadar çok geniş ki e, ne anlatsak bazen yetersiz kalabiliyor.
Çiğdem Hanımcığım buyurun. Çiğdem Hanım hoş geldiniz. Buyurmaz mısınız?
Buyurun böyle alalım.
Çiğdem Hanım bugün kendine yüzüne e, terapi uygulatacak, kupa terapisi. Ben de hakikaten çok merak ediyorum. Yani mevzu nasıl yapılabiliyor, acıyor mu, acımıyor mu? Gerçi ben acımadığını gördüm ama yine de.
Ee, biz özellikle söylediğiniz gibi e, hanımlar çok cilt güzelliğimize çok düşkünüz ama sizin de söylediğiniz gibi beyler de çok meraklılar. E, kupa terapisinin geçmişi o kadar eskiye dayanıyor ki milattan önce üç bin yıla kadar dayanıyor. E, burada kimler yapıyor? E, Mısırlılar yapıyor. Daha sonra binli yıllara geldiğimiz, bin beş yüzlü yıllara geldiğimiz zaman Çin'de arkeolojik e, kazılarda e, kupa terapisi uygulandığına dair bilgiler var. Sonra biraz geriye geldiğimizde milattan önce beş yüz yıllarında Hipokrat'ın yaptığını biliyoruz.
Hı hı.
Peki milattan sonra ne oluyor? Peygamber Efendimiz miraca çıktığı zaman karşılaştığım her melek topluluğuna hacamatı emret diyor. Ve özellikle e, İspanya'da biliyorsunuz Endülüsler çok hakimdi ve orada e, İslam tıbbının çok önderi olan e, Ebu'l Kasım Zahrevi e, bu alanda cerrahinin babası olarak biliniyor ve e, hacamat e, neşteri yapıyor ve kendisi bizzat uyguluyor.
Evet.
E,
Ya bu bilgileri öğrenmek önemli çünkü kadim bir gelenek olduğunu e, böylelikle de iyice sindirmiş oluyoruz.
evet. Hı hı.
Peygamberimizin yaptırmış olması zaten başlı başına bizim için çok önemli bir referans. Hem yapalım hem konuşalım, olur mu?
Evet, olur. Daha sonra e, Stalin e, ve Rus çarların birçoğunu yaptırdığını biliyoruz. Daha sonra Osmanlı'ya geldiğimiz zaman Osmanlı döneminde, o dönemde Osmanlılar revaçta, sonra da Amerika Birleşik Devletleri. Yani biz e, kupa terapisini ve hacamat uygulamalarını ya da sülük uygulamalarını Türkiye'de böyle yeni yeni biliyor olsak da aslında insanlık tarihi kadar eski. Biz bugün neden cildi e, seçtik? E, Çin tıbbında e, şöyle bir uygulama var Pelin Hanımcığım. Onlar insanların iç organlarına dokunmayı çok sevmezler Çinliler. Genelde e, bunu sevmedikleri için, çok operasyonları çok doğru bulmadıkları için insanın bedenini okumayı çok iyi biliyorlar hı hı. Çinliler. E, nasıl öğreniyorlar bunları? Tabii e, kö- kökenlerinde e, bu bilgilere ait çok kadim bilgiler var. Şimdi biz cilde baktığımız zaman aslında çok şeyi okuyoruz. Hı. Biz şimdi nereye uygulayacağız? Bu alın bölgesine uygulayacağız. Eğer bağışıklık sisteminiz ve uyku düzeniniz iyi değilse, çok yoğun olarak stresteyseniz burada biz e, birçok şeyler görüyoruz. Ne görüyoruz mesela? Yoğun olarak çizikler var.
Bir de şuraları böyle kırmızı kırmızı değil mi?
Evet, kırmızı kırmızı. Biz şimdi ben buraya bir tane kupa alacağım.
Tamam.
Biz bunu iki şekilde uyguluyoruz. Geleneksel olarak da uygulayabiliyoruz. Ee, ya da modern, e, bu modern şeklinde olan bir kupa. Bunu da göstereceğim. Geleneksel olarak da camı kullanacağız. Bu ateşle şuraya koyacağım. Yakmayacağım, merak etme. Ee, bunlar hazır olarak çalışılıyor ama ben genelde hep geleneksel çalışmayı çok seviyorum. Şu şekilde alnın tam ortasına ya da şöyle durabilir miyiz acaba? Çünkü bazen e, şekil yapısı da çok iyi. Buraya olmayacak ama biz buraya koyacağız.
Hı hı. O zaman yüz yapısına göre bazen oluyor, bazen olmuyor.
Kesinlikle evet, aynen öyle. Eğer cilt yapısına göre farklılıklar gösteriyor. Şimdi bizim e, kaş bölgemiz bağışıklık sistemimize işaret.
Hı hı.
Ve bağışıklık sistemimiz düştüğü zaman genelde burada kaşımızda bir düşüklük olabilir, göz altlarımızda morarma olabilir veya burada ciltte herhangi bir değişiklik olabilir. Cildi çok iyi analiz ettikten sonra uygulama yapıyoruz. Eğer ciltte çok yoğun olarak sivilceler varsa, akne varsa, yara izi varsa kesinlikle hiçbir şekilde üzerine kullanmıyoruz, koymuyoruz. Burası e, üriner sistemi gösteriyor. Yanaklarımız, şimdi bu yanağı da koyacağım. E, kupanın büyüklüğünü cildin yapısına göre, yani anatomisine göre, fiziksel yapısına göre ayarlayabiliyorsunuz. Az önce burası çok düz olduğu için tutmadı. Yanaklarımız bizim akciğer noktalarımızı gösteriyor. Eğer çok yoğun olarak sigara kullanıyorsak kesinlikle bu bölgelerimiz etkileniyor.
Hmm. Ne fark ediyor?
Şöyle e, renginde değişiklikler oluyor. E,
Acıyor mu?
E, burası bizim Burası bizim akciğer noktamız.
Ama tabii vakum hissediyor onu çektiğini. Hı hı.
Peki burası neresi? Vücudun burası hormonal sistemi Pelin Hanım. Hı hı. Hormonal değişiklikleri kesinlikle hiç kimsede e, şey şansınız yok. Mutlaka burada herhangi bir değişik değişim olduğu zaman e, ne oluyor mesela burada? Genelde özellikle hanımlarda e, polikistik over e, ya da rahim noktasında e, kistler varsa ya da regl döneminde değişiklikler varsa mutlaka bu bölgede işaret verir. Tüylenme olur, kızarıklık olur, yoğun olarak sivilceler olur. Bu bölgede aslında bize çok çok işaret veriyor. Bu kullanım e, süresi cilt yapısına göre değişiyor. Yaşlılarda biz bunu bir dakika falan tutuyoruz. Biliyorsunuz cilt esnekliği onlarda çok daha e, yavaş oluyor e, ve ince, derileri ince olduğu için. Burada biz genelde iki ya da üç dakika tutabiliyoruz.
Ama Çiğdem Hanımcığım gibi daha yirmilerinde olunca ha? <laughs> Daha mı uzun tutacağız?
Şimdi bu e, biliyorsunuz modern tıp evet çok gelişti ama biz böyle geleneksel uygulamalara da çok meraklıyız. Özellikle dünya popülasyonuna bakıldığı zaman e, bu uygulamaları Ruslar çok kullanıyor. E, Ruslar güzelliklerine çok e, meraklıdırlar ve dünya güzel, gerçekten güzel.
Ve Rus kadınları da güzeldir.
Bunların Pelin Hanım e, vücut şeklinizde ya da fiziksel yapınızda bir değişiklik yapmıyor. Onun için genelde Ruslar bunu çok e, tavsiye ediyor. Bu modern bir uygulama. Kupaları gördünüz. Güzel bir şekilde uyguladık. Cildi önce kontrol ettik. Tabii ki bunun öncesinde kişiyi çok iyi tanımamız gerekiyor. Biz Çiğdem Hanım'ı tanıdığımız için sormadık. Herhangi bir e, sağlık problemi var mı? Kullandığı ilaçlar var mı? Doktorun tavsiye ettiği herhangi bir e, sağlık önerileri var mı? Biz bunu bildiğimiz için
Seyircilerimiz açısından ben sormuş olayım. Hangi sağlık problemlerinde yaptırılamaz, hangi ilaçları, hangi tür ilaçları kullanıyorsa yaptıramaz?
cilt hastalıkları e, olanlarda kullanamayız. Neden? Çünkü bunlar kızaracak. Yani cildin kızarıklığını artırabiliriz. Gül hastalığı dediğimiz o hastalıkta da kullanamayabiliriz. Biliyorsunuz böyle cilt kızarıyor onda.
Hı hı hı.
E, cilt kızardığı için tekrar bu kızarıklığa neden olacak. Onda kullanamayız. E, Allah korusun cilt kanserleri olduğu zaman zaten e, kullanmıyoruz. Bizim buradaki amacımız, e, bu uygulamaların esas amacı hasta olmadan önce kullanabilmek. Buradaki amaç ne peki? Sağlığı korumak. Sağlığı korurken de ne yapıyoruz? Yaşam kalitemizi arttırıyoruz. Biz modern uygulamayı gördük. Şimdi ben geleneksel uygulamayı yapacağım. Onun için böyle küçük cam şişelerini aldım. İçerisine sirke koydum. Neden koydum? Çünkü pamuk birden yanmasın diye. Sonra bu şekilde pamuğu yakıp koyacağım. Bakın
Bu sıcaklık rahatsız etti mi sizi?
hemen söndü gördüğünüz gibi. üç dakika ya da beş dakika bırakabiliyoruz. Hatta diğer bölgesine de bunu yapalım. Ben kendime uyguladığımda bunları hiç tercih etmiyorum.
Hmm.
Genelde bunları kullanıyorum. Bu bölgemiz, vücudumuzun şu bölgesi Pelin Hanım.
Bu bölgeye hacamat veya kupa terapisi uygulandığında insan vücudunun iç organlarını kapsayan bütün bu bölgelere etki ediyor. Burası çok önemli bir nokta. Hmm. Ben burama, bu bölgelere çok sık olarak hacamat yaparım. Özellikle
Aslında şuralar çok da hassastır insanın ilk kırışıklıklarının çıktığı, güldüğünde de kaz ayaklarının oluştuğu yerde.
evet, kesinlikle böyle.
Demek ki o deri aynı zamanda ince de bir deri ama oraya uyguluyoruz diyorsunuz.
Evet, hem uyguluyoruz. Peki insan derisi, yani cildimiz neden esnekliğini kaybediyor? Burada gıdaların çok önemli bir faktörü var. Eğer biz protein kaynaklı çok beslenirsek, süt ve süt ürünlerini çok yoğun olarak tüketirsek, o zaman bizim burada bu bölgemiz bağışıklık sistemini gösterdiği için burada işaretler veriyor bize. Hmm. Eğer katkılı gıdaları yine çok e, tüketirsek, sentetik aspartam gibi, sentetik tatlandırıcı gibi bunları çok yoğun olarak kullandığımızda diş etlerinde çok yoğun olarak birikmeler oluyor ve bize ipuçları veriyor aslında çok yoğun olarak. O, e, hormonal sisteme çok faydası var ama mesela diş ağrınız varsa özellikle bu noktada şu noktaya koyabilirsek eğer ağrınızı çok güzel alır.
Dişe faydası var mı bu uygulamanın?
Aha.
Hmm, çekiyor ağrıyı. Güzel.
Hiç korkmayın. Bakın.
Hop çekti.
Kullanması çok daha kolay. Şimdi biz cildi tanımamız çok önemli. Buraya yapılan uygulama e, özellikle e, bütün vücuttaki damar sistemini uyardığı için cildimize çok yoğun olarak kan akışını hızlandıracak. Bu çok önemli. Kan akışı hızlandığı zaman ne oluyor? Oraya hücre yenileyici oluyor.
Hmm.
Hücre yenilendiği için cildimiz böyle bugün çok belli olmaz ama yarın ak- akşam güzel bir şekilde uyuduğu zaman sabah kalktığında böyle cildinin böyle pespembe olduğunu gör- görürsünüz. Cilt rengi bizim sağlıkla ilgili e, problemlerimize aslında çok ipucu veriyor.
Hı hı.
Solgun bir cildimiz varsa ya da dudaklarımız böyle kuru kuruysa o zaman ne yapıyoruz? Anlıyoruz ki bu kişi çok yoğun olarak su kullanmasına önem vermemiş.
Hı hı.
Ya da e, çok beyazsa demir ve demir eksikliği var ya da mora yakınsa o zaman ne yapıyoruz? Dolaşımda bir problem olduğunu anlıyoruz. Nasıl anlıyoruz? Biliyorsunuz insan vücudunda kan dolaşımı rahat olmadığı zaman ne oluyor? E, kan hücrelere çok iyi e, yetişmediği, ulaşmadığı için doğal olarak e, ciltte bir şey oluyor.
Hı hı.
İsterseniz şu e, kuru kupanın uygulamasına da geçebiliriz Pelin Hanım.
Tabii tabii yapalım.
yedi önemli faydası var.
Bu peki baş ağrısına iyi gelir mi?
Çok iyi geliyor. Çok iyi geliyor baş ağrısına. Dediğim gibi herkesin anatomik yapısı çok farklı olduğu için buraya uygulayamadık. Ama aslında buralara da uygulayabiliyoruz.
Ya acaba alın bölgesi e, böyle biraz daha bombeli olduğundan herhalde tam şey yapamıyor çünkü alamıyor, çekemiyor.
Dan dolayı, evet. Oysa ben kendi alın bölgeme uyguluyorum. Ee,
Bu ne kadar izi kalıyor, ne kadar süreli?
yarın geçer bu. Yarına kalmaz hiçbir şekilde. Birazcık böyle ödemleşiyor gördüğünüz gibi. Ama böyle kalıcı bir şey kalmıyor.
Bugün ne yapması lazım ya da ne yapmaması lazım?
Bugün e, özellikle biz uygulamadan önce ve sonra bakım kremleri kullanmasını istemiyoruz. Çünkü bakım kremleri ne kadar bizim beslediğimizi düşünsek de buradaki hücre gözeneklerini kapatıyor. Hı hı. Bugün sadece suyla yıkayabilir. Onun dışında yapılacak hiçbir şey, bir şey yok.
E, aslında bunu herkes evinde yapabilir. E, seyircilerimiz nasıl yapar diye sorarsak eğer, benim ücretsiz seminerlerim de oluyor çok, yani kişileri, halkı bilen, bilinçlendirmek adına. Bunları çok e, rahatlıkla evimizde uygulayabiliriz. Ama ateşli çok tavsiye etmiyorum çünkü bu biraz beceri gerektiriyor e, ve daha çok bilgi gerektiriyor.
Tabii aman aman. Kesinlikle. Uzmanlık gerektiriyor, bu pratik gerektiriyor.
Çünkü evet, bu bunda herhangi bir şey yok.
Hı hı.
E, çok rahat bir şekilde bu şekilde uygulayabilirsiniz.
Fakat e, sizin konuşmanızdan benim anladığım geleneksel olarak şu uygulananın daha faydalı olduğunu gözlemlemişsiniz ki e, ben şimdi buna geçeceğim, bunu da göstereceğim diyorsunuz ama sevgili seyirciler uyarmış olalım.
Kesinlikle.
Bu ateşli olanı hakikaten Nuray Hanım gibi çokça böyle e, kupa terapisi uygulayan, bilen e, uzman ellerde gerçekleşmesi gerekiyor. Allah korusun. Bir yanma manma hele yüz kısmında Allah korusun. Dikkat edin.
Ee, ama diğerini kullanmalarında herhangi bir problem yok. Çok rahatlıkla kullanabilirler.
Şuralarda acı var mı?
Burası vücudumuzun hormonal sistemi. Cildimiz asla yalan söylemez.
Hmm.
Kesinlikle. Gözlerimiz de yalan söylemez. Bir de yalan söylemeyen bir organımız var. O da dil.
Hmm. <laughs> Aa, niye çok söylüyor aslında?
Ee, dil.
Ha?
<laughs> Hayır.
<laughs> Şöyle gösterince mi?
Konuşarak konuşarak söyleyebilir belki yalan ama hakikatte e, organların ne kadar sağlıklı olduğunu kişinin diline bakarak görebiliriz.
Renginden, ruhsarından mı?
Zaten bizim eski kadim yöntemlerimizde e, özellikle Hipokrat, İbn Sina, Galen, Akşemseddin Hazretleri, onun dışında birçok geleneksel hekimlerimiz e, bu tabii dile bakarak hastalıkları, dil, diş etleri, e, gözler, tırnaklar bizim sağlığımızın en önemli ip, ip, ipuçları biliyorsunuz.
Dile mi bakarlarmış? Hmm. Şimdi bakacak mı Çiğdem Hanım diline? Ha?
Yok, bakmayacağız şimdi. Bakalım mı? Dudaklar aynı şekilde.
Bakın diyor.
Mesela e,
Bakalım. Ay neye baktığınızı merak ettim de o yüzden.
şimdi e, Çiğdem Hanım'ın çıkarabilirsin. Şimdi m, normalde bir çizik var. O olmaması gerekiyor.
Öyle mi? Çok insanda vardır ama.
Gördüğünüz gibi. Çok insanda var, evet. E, normalde dilin tamamının şu şekilde kırmızı olması gerekiyor.
Dil aynı renkte.
Ama kıpkırmızı olması gerekiyor. Vücudumuz sağlıklıysa eğer.
Evet, bazı diller doğru.
Hı hı. Ve evet, evet ve ödemsiz olması gerekiyor.
Daha mora kaçar gibi olur, soluk olur.
Yani biz hiç fark etmiyoruz. Hani vücudumuzda ellerimiz, ayaklarımız falan şişiyor ya böyle sabah kalktığımızda.
Evet.
Aslında ellerimiz ve ayaklarımız şişmeden önce dilimiz şişer.
Nasıl anlayacağız onu?
Onu nasıl anlıyorsunuz? Özellikle sabah kalktığınızda eğer sağa sola çevirdiğinizde çok rahat anlayabiliyorsunuz. İlk başlarda anlayamazsınız ama sonra kendinizi kontrol ettiğinizde anlarsınız. E, dilin rengi mesela sarı olanlar var, çok paslı olanlar